Herkese merhaba arkadaşlar, ben STELL MAN, yani kısacası Çelik Adam. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte efsane dönerci oynayacağız. Bu oyun herkesin dilinde yani meşhur oldu. Herkes efsane dönerci oynuyor. Herkes efsane dönercinin videosunu çekiyor. Ben de bugün efsane dönercinin oyunu oynayalım hem de kayıt alayım dedim. O zaman hızlıca başlayalım. Bu arada başlamadan önce like atıp kanalımıza hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. O zaman hemen başlayalım.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Ha da canım. <laughs> Şimdi arkadaşlar ilk önce en önemlisi patates. Patatesleri bir soyalım. Fırına bir verelim. Tamam, onlar orada pişsin. Biz burada döneri halledelim. Bu arada en önemli patates. Çünkü patates hemen pişmediği için onu hemen halledelim. Bu arada bu videoya kaç like bekliyorum biliyor musunuz? Bu video 10 like gelirse bunun devamı gelecek. Sadece 10 like istiyorum.
Tabii ki.
Senden evet alıyoruz turşuları. Sosları sana alıyoruz. Bu video 10 like gelirse dediğim gibi yapacağım aga. Bu ne? Oraya patatesleri koyuyoruz. Şimdi bir tane dürüm hazırlayalım. Tamam. İlk döner hazır. İkinci dönerimizi açalım. Oo, bir tane müşterimiz geldi. Hoş geldin abicim. Al bakalım. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar bu oyunda hem hırsız var hem de bir tane bir adam vardı. Ne yapıyordu lan o? Dolandırıcı mıydı? Yok, başka bir unuttum şu anda. Neydi la? Ha pardon, yemekleri alıyordu, parasını vermeden gidiyordu. Dilenciydi büyük ihtimal, aynen oydu. Şimdi al bakalım sen. Hoş geldin teyzeciğim. Sana da bir dürüm yapıyorum hemen. Al bakalım. Şurada var zaten, niye vermedin ki? Oh tamam, paralar. Bu arada günün süresi var şurada. Onu da hemen yetiştirmemiz lazım. Patatesler bitti. Hemen patatesleri soy. Tamamdır. Al abicim. Bunları koymuş patatesler de tamam. Şunları alalım. Gel abi gel. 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 Al. Tamamdır. Sağ olasın. Evet, bunlar da pişti. Bunları da hemen bir hazırlayalım. Döner 10 liradan satıyorum. Duyduk duymadık demeyin. Döner 10 lira. 10 TL.
Ha, bunları satmadan olmuyormuş. Abi 17, 16, hemen gelin, hemen gelin. Hemen gelin. Onda 50 TL paramız var. 49 yazıyor da siz onu boş verin. Ana kimse gelmedi la. Süre de bitti. La bir müşteri daha da gelsin la. Abi 49 TL, 50 bile, 50 TL bile değil ya. Evet, gün bitti. Toplamda 49 TL 7 puan, 7 görev mi yapmışız lan bilmiyorum. Şimdi yeni bir güne daha da başlayalım. <clears throat> Şimdi dur, ilk önce patatesleri soyalım. Tamam abicim, hemen geliyor, hemen geliyor. Bu arada gün geçtikçe daha da zorlaşıyor büyük ihtimal.
Sorun değil.
Aynen, gün geçtikçe daha da zorlaşıyor. Patatesleri koy aga. Hemen geliyor. Bak çok hızlı oynarım ben bu oyunu ha. Bak çok hızlı. Anam şunu eksik koyduk. Lan patatesi eksik koyduk ya. <clears throat> Koy koy koy. Çok da iyi hızlı oynayamıyormuşum. Al abicim. Al. Ah be, bir tanesinin patatesini yanlışlıkla eksik verdim. O yüzden %33 verdi. Tamamdır. O güzel para kastık. Devam. Gel abicim gel. Arkadaşlar bu ustaya bir ad verelim. Bunun adı ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Bunun adını ne koyalım? Bana ben bir şey diyeceğim. Bir ad koyarım ama boş verin siz koyun. Bu müşteri diyorum. Bu adamın ismi ne olsun?
Anlaştık.
Anlaştık diyor bak. O da anlaşmış, ismi ne olsun diye yorumlara siz yazın. Patates bitti, hemen patates koyalım. Oo birader hepinize iki tane istiyorsunuz ya. Birader demişim abla. Oğlum ben eksik mi koyuyorum ya? Patatesi eksik mi koymuşuz? Bir dakika ablacığım, patates pişiyor, bir dakika. Tamam pişti, tamam. Tamamdır, al. Babanın iki tane dönerini de verelim. Ama ablacığım yetmedi ki ya. La.
Hemen geliyorum.
Ekle ekle. Oh tamamdır.
Bunlar da gitti, tamamdır. Al bayım. Lan ver paraları. Çocuklar size kalmadı. Çocuklar diyorum, abla ve çocuk size kalmadı. O 124 TL kazandık. Gün bitti. Bakalım 124 TL bugünkü kazanç 70 75 tane. Lan konuşamıyorum. 75 lira bugün kazanmışız. 8. Bunlar neye göre mi oluyor bunlar bilmiyorum da. O zaman arkadaşlar bugünkü videoyu da burada bitirelim. 3. veya 4. bölümlerinde bir dahaki videoda bu videoya 10 like gelirse 3. ve 4. bölümü de geliyor. Bu video sadece 10 like istiyorum. Bence gelmeyecek ama yine de isteyeyim. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.